Şafak söküğünde, kalbimiz kesif bir karanlıkta, idrakimiz zulmetli bir zindanda, şuurumuz gadirli bir sahada, yürekler tertemiz bir arınmada, rahmetine yol gözler gaflet mekanında. Noksanını Rahman'a teslim etmekte, mübarek günün en güzel cevap anında, karanlığı izale edecek şafak söküğünde, derbeder olmuş bir hacalet suretinde, aciz kulların affına talip Leyle-i Kadir'de. Rahmetine yol gözler gaflet durağında, 80 küsür sene yazılır bir gecede, Kur'an-ı Kerim'in Kadir suresinde, Kadrin hatırına kıymet baha suretinde, ruhlu meleklerin yeryüzüne inen müjdesinde. Saklıdır inciler latif bir hazinede, onu almaya niyet meğer gayrette. O an dimağ büyük bir hayrette, bir seherin nesimi muştusunda, semadan nüzul eden tebşir incisinde.
Gönüller harap, masiva hep içinde. Alem bu anı bekler mübarek sırlı gecede. Maddi ve manevi bir heyulada, lerzeye gelmiş bir mıntıkada, zihin müferrah olur bu zafer fethinde. Aciz kulların elleri semaya bakmakta, kabzolunmuş bir kılıcın kılıfında, kasavetli duruşun bitap düşmüşlüğünde, düşman okları hepten sarmış bedeninde, huzuruna müştak esirlerin huzurunda. Değeri aşikardır 11 ayın sonunda, viran olmuş ceset metruk hanesinde. Muhasebe vakti gelmiştir bu ticarethane ikliminde. Musahabe demine vasıl olur bu demde. İnsanlık alemi büyük sırra ulaşır bu sihirli seherde. Gözlerin akacak suyu gafil avlamada. İçindeki tüm mikroplar müzmin bir halde, define kapakları mahfidir hastalıklı gözlerde. Serapayı serapa aranır derman hastalıklı kalplerde. Şifayap olmuştur mücerreh bir meyilde. Aşık Leyla'sını arar zulmet diyarında. Diyar-ı zulmette Leyli'dir dikenli sahrada. Yusuf'a kavuşmayı bekler vuslat kuyusunda. İsmail'i bir edayla kurban pozisyonunda. Saadete nail olur kul huzur-i kibriyasında.
Samimi ve nasuh bir tebligatta, abd sırların sırrına bununla erişmekte. Zelilane olur bende cehalet kanalında, azizane çıkar bende benlik bendesinde. İstiğfar ve ciddiyet ile irtifa eder nefsin mertebesinde. Simsiyah kesilmiş mecnun dilenmekte. Mağdur affına sığınacak aciz bir sıfatta. Senin kölelerin sana hasseten secde etmekte. Onu affedeceğine bel bağlar feraset ayetinde. Rü'yeti cemalini görmeye müheyya gönül tahtında. Bilir ki zümerin bir işaretinde, ümit saklıdır Allah'ın rahmetinde. Mürebbisi onu bırakmayacak kemalsizlik mahiyetinde. Köleyi azat etmek şanına yakışır Rahim sarayında. Vasl olacaktır nazlı bir edayla hürriyet cennetinde.